Merhabalar, bugün sizlere psikoloji bölümünü seçmek isteyen arkadaşlarımıza bilgi olsun diye bazı konular anlatacağım. Bu konulardan ilki özellikle psikoloji bölümü nasıl bir bölüm ve bu bölümü okumak için hangi bilgileri edinmek lazım, neler yapmak lazım bunlardan bahsedeceğim. Bu bölümü tercih etmem için hangi üniversiteleri acaba seçmem lazım, neye göre seçeceğim bunları anlatacağım. Bu bölümde güzel bir şekilde okumak, iyi bir şekilde mezun olmak için neler yapmak lazım ve daha birçok şeyi sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle ilk konumuz sizin sorularınızdan biriktirilerek oluşturuldu. Bunlardan bir tanesi şu: psikoloji bölümünü tercih etmeli miyim? Bu çok güzel bir soru. Psikoloji bölümünü sadece mezun olduktan sonra güzel para kazanırım, hemen klinik açarım, bu işte çok para var, işte güzel bir bölüm, zaten çok meşhur şu anda falan diyerek geliyorsanız çok iyi bir fikir olmayabilir açıkçası. Çünkü eğer siz hayatınızın 40 senesini, 50 senesini bu mesleği yaparak geçirecekseniz bence size uygun olmalı öncelikle. Örnek veriyorum, acaba siz insanlarla konuşmayı seviyor musunuz? Onları merak ediyor musunuz? Onlarla iletişim kurarken, empati kurarken keyif alıyor musunuz? Çünkü psikoloji bölümünde bunlar çok çok kıymetli. Bakın, sadece klinik psikolog olmayacaksanız da, yani nöroloji bölümünü okuyacak olsanız da, yüksek lisansınızda farklı bir alan seçecek olsanız da, sosyal alan seçecek olsanız da insanlarla görüşmenizi gerektirecek bir bölümden bahsediyoruz. Bunun dışında insanlığı merak ediyorsanız, yani insanlar nelerden hoşlanır, neler yapmayı severler, nasıl insanlar, nasıl insanlarla eşleşir gibi böyle farklı insanlıkla ilgili şeyleri merak ediyorsanız bence psikoloji sizin için çok uygun olabilir. Bunun dışında tabii ki klinik açmak gibi ya da farklı alanları var. Yani psikoloji çok geniş bir alan ama gerçekten bunu sevmeniz bence çok çok önemli. Aslında tercih ediliyor olmasının şöyle bir dezavantajı var. Birçok kişi bu bölümü okuyor arkadaşlar. Sanıyorum yılda 30 bin mezun olması lazım. Çok da emin değilim. Öyle okudum diye hatırlıyorum. Bu kadar kişi her yıl mezun oluyor. Çok çok fazla bölüm var. Çok farklı okullarda, illerde bu bölümler. Dolayısıyla çok iyi karar vermek lazım bence. Çok fazla öğrenci demek, önünüze geçebilecek çok kişi demek. Dolayısıyla bu da işinizin kalitesinin çok daha önemli olduğunu gösteriyor. Bunun dışında nelere bakalım? Psikolojiden mezun olduğumda klinik açabilir miyim? Çok güzel bir soru. Her psikolog klinik açamıyor arkadaşlar. Öncelikle klinik psikoloji yüksek lisansı yapmanız gerekiyor. Peki bu lisans çok fazla var mı? Her isteyen yapabilir mi? Maalesef özellikle özel okullarda gerçekten çok ciddi ücretler vererek ancak klinik psikoloji yüksek lisansı yapılabiliyor. Bunun dışında devlet üniversiteleri var ama çok ciddi iyi okullardan mezun olup ALES puanınızın çok yüksek olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle okul puanınızı yüksek tutarak ve çok iyi bir ALES çalışmasıyla klinik psikoloji yüksek lisansı yapabilirsiniz. Ücretlere de dikkat, tekrar ediyorum onu.
Peki mezun olduğumda nerelerde çalışabilirim? Şimdi mezun olduğunuzda çalışabileceğiniz yerler çok çeşitli. Rehabilitasyon merkezleri olsun, klinikler olsun, hastaneler olsun ki özellikle klinik psikologsanız. Bunun dışında farklı özel eğitim mekanları olsun. Hatta insan kaynaklarında da çalışabiliyoruz aslında. Çok fazla alanımız var. Nöropsikoloji kliniklerinde eğer nöropsikoloji yükseği yapıyorsak çalışabiliyoruz. Okul psikologları olabiliyoruz. Bunun dışında muhakkak başka yerlerde vardır. Şu an bu kadar aklımda kaldı. Onun dışında iyi bir üniversiteden mezun olmak önemli mi demişsiniz? Evet, önemli aslında tabii ki ama iyi bir üniversiteden kasıt bence çok önemli. Yani iyi bir üniversite diye bildiğiniz bir üniversitenin öğretim üyeleri değişmiş olabilir ya da işte farklı yönelimlere geçmiş olabilirler. Bence bir üniversite seçmek için neler gerektiğini konuşalım. O çok daha kıymetli geliyor bana. Peki hangi üniversite yazacağıma nasıl karar verebilirim? İşte tam bundan bahsediyorum. Hangi üniversite yazacağınızı belirlemek için aslında üniversiteleri çok iyi tanımanız gerekiyor. Peki neye bakmalıyız? Arkadaşlar öncelikle öğretim kadrosuna bir bakın derim. Bu öğretim kadrosu sitelerde olacaktır, üniversitenin sitesinde olacaktır. Öğretim kadrosunun kimlerle çalıştığına, nasıl tezler yazdığına, nasıl araştırmalara katıldıklarına bakabilirsiniz. Bunun dışında üniversitenin lütfen ders programına bakın. Çünkü ders programı çok çok önemli. Örnek veriyorum, biraz daha böyle daha çok hani beyinle ilgili, nörolojiyle ilgili derslerin olması bence çok kıymetli. Bu şu anlama geliyor. Üniversiteniz son 50 yılın bir şekilde trendini dünyada yakalamış anlamına gelir. Mavi diplomaya çok dikkat edin. Çünkü mavi diplomanız varsa yurt dışında derslerinizin sayılma ihtimali çok fazla. Özellikle Avrupa Birliği'nde sayıldığını biliyorum. Bunun dışında önemli olan şey size uygun bir üniversite mi? Yani şundan bahsediyorum. Diyelim ki yönelimi vardır bazı üniversitelerin. Ortamı size uygun olur mu olmaz mı? Bu da birazcık kıymetli olabilir sizin için. Eğer bunu önemsiyorsanız tabii ki. Bu okulun aslında en iyi 5 üniversite olup olmadığı ne kadar önemli? Açıkçası bu biraz da size bağlı. Bir soru daha vardı. Üniversite okuduğum il önemli mi? Üniversite okuduğunuz il önemli mi? Buna siz karar verin. Ama ben şöyle bir şey demek istiyorum burada. Özellikle o ilde staj yapabileceğiniz iyi yerler var mı? Ya da yazın gidip staj yapabileceğiniz alanlar varsa bu çok önemli değil. Ama önemli olan şey şu. Siz o ilde biraz da olsa kendinizi huzurlu hissedecek misiniz? Bu da kıymetli. Tehlikeli bir il mi? Mesela bazı iller diğer illere göre biraz daha tehlikeli olabiliyor öğrenciler için. Bunlar da kıymetli şeyler. Bunun dışında önemli olan şeyler de bir bakıma aslında bulunduğunuz ilde Biraz da olsa sosyalleşme imkanlarının olması fena olmaz ama zorunlu değil bence. Dediğim gibi ilk aşama bence iyi bir üniversite seçimi olmalı ve size uygun bir üniversite olmalı. Bir sonraki sorumuz özel okul mu, devlet okulu mu? Bence bu güzel bir soru çünkü özel okullarda çok güzel imkanlar olabiliyor. Mesela Erasmus imkanı bence çok güzel. Eğer ileride yurt dışına çalışmak istiyorsanız, yabancı dilinizi geliştirmek istiyorsanız Erasmus müthiş bir imkan bence. Dolayısıyla eğer isterseniz Erasmus'a gidebileceğiniz bir okul olabilir. Çok güzel ülkelere giden okullar var. Özel okulun bir diğer avantajı da aslında eğer gerçekten uygulama yapılacaksa uygulama laboratuvarları oluyor. Onlarla sizi buluşturacaklar mı? Bu da çok önemli. Çünkü çok güzel laboratuvarları olan güzel üniversiteler var. Onun dışında özel okullarda aynı zamanda size farklı dersler de verilebiliyor bazen. Eğer ilgi alanınız, örnek veriyorum, çocuk psikolojisi ise ve çocukla ilgili çok fazla ders varsa mesela o özel okul daha çekici gelebilir. Bir de hastaneleri de önemli aslında. Mesela bazı özel okulların, özellikle psikoloji alanında söylüyorum, klinik psikolog olacaksanız o üniversitenin çalıştığı hastane de size faydalı olabilir. Neden aslında burada çok önemli bir şey unuttum, onu anlatacağım. Zorunlu stajı var mı üniversitenin? Çok kıymetli bir bilgi. Özellikle bazı üniversitelerde zorunlu stajlar çok değerli, çok kıymetli hastanelerde yapılıyor. Ve bu hastanelerde eğer klinik psikolog olmak istiyorsanız özellikle bu hastanelerde çok fazla hasta görme imkanı oluyor. Ve bu hastaların onlarla konuşma imkanı olsun, vizitlerine katılma imkanı olsun. Bunlar gerçekten yarın öbür gün işe gireceğinizde çok çok kıymetli şeyler olacak sizin için ve sizi rakiplerinizin önüne atabilir. Maalesef rakip olarak biz de düşünmek durumundayız. Çünkü meslektaşlarımız farklı alanlarda bazen bizi geçtikleri için daha iyi işlere geçebiliyorlar. O yüzden lütfen bu alanda rekabetin çok güçlü olduğunu unutmayın. Bu yüzden de hep söylüyorum, staj, bol bol okumak, bol bol eğitimlere katılmak bizim alanımız için çok çok kıymetli. Ona göre değerlendiriliyorsunuz çünkü arkadaşlar. Ve ne kadar çok hasta görürseniz stajda o kadar iyi olacak. Başka ne sorularımız vardı? Mavi diplomadan o sorum da vardı, onu da yanıtlamış oldum. Bunun dışında başka bir soru yok. Bu videonun altına sorularınızı siz de yazabilirsiniz. Bir de ekstradan ben bir şeyler ekleyeyim. İyi bir psikolog olmakla ilgili özellikle konuşmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi psikolog olmanız için, olmak istiyorsanız eğer gerçekten insanları belli bir düzeyde seviyor ve merak ediyor olmanız lazım. Ya da insanlıkla ilgili bir şeyleri merak ediyor olmanız lazım. İnsan beyni, düşünceler, duygular, bütün bunlar ilginizi çekiyorsa inanılmaz keyif alacaksınız. Çünkü psikoloji insanı bütünsel olarak değerlendiriyor. Yani sosyal psikoloji dersiniz oluyor mesela, evrimsel psikoloji olabiliyor bazı okullarda ki bence müthiş bir şey, çok ilgi çekici. Ya da işte topluluklarla ilgili bir araştırmalar, antropoloji dersleri oluyor. Çok keyifli gerçekten. Tarihi tekrar görüyorsunuz zaten her okulda olduğu gibi.
Bunun dışında bazı özel mesela gelişim psikolojisi dersleri var. İşte bir bebeğin gelişim basamakları, neye ihtiyacı var sağlıklı olması için, bağlanmayla ilgili kuramlar. Müthiş gerçekten. Ben bilmiyorum, psikolojiye aşığım diye belki de bu kadar seviyorum. Umarım siz de seversiniz. Bunun dışında dediğim özellikle seçmeli dersler olabiliyor. Ya bu üniversiteye göre çok değişiyor ama özellikle çalışmak istediğiniz alandaki seçmeli dersler çok da keyifli oluyor. Siz seçince zaten daha bir merakla gidiyorsunuz. Bunun dışında devam önemli arkadaşlar. Çünkü bazı üniversitelerde özellikle hocalar kendi hastalarından, özellikle danışanlarından bahsediyorlar. Bu çok kıymetli çünkü bir süre sonra göreceksiniz siz de vaka toplantılarına katılmanız beklenecek. İşte farklı vakaları görmenin aslında sizi ne kadar geliştirdiğini fark edeceksiniz. Bunlar da çok kıymetli şeyler. Dediğim gibi lütfen anneniz istiyor, babanız istiyor, başka biri istiyor diye ya da bir öğretmeniniz önerdi diye bu bölümü sadece bunun için lütfen seçmeyin. Daha çok gerçekten tutkunuzsa 40 yıl, 50 yıl bundan keyif alacağınızı düşünüyorsanız o zaman seçin diyorum. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Başka sorularınız varsa sorun lütfen. Size tekrar video çekebilirim o sorularla. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın ve tebrik ederim.